Isınan su çözelti olur ve sisteme artık tortu, çamur ve kireç olmaya başlar. Ve bu belli bir süre sonra silika dediğimiz hani taşlaşmış duruma gelir. Ana şanjörlerde oluşabilecek hatalar zaten garanti şartnamesinde yazar. Bunlar garantiyi kapsamaz. Ve eşanjörler de ciddi paradır. Durum bu şekilde.
Tamam.
Sormak istediğiniz, yardımcı olabileceğim, kafanıza takılan bir şey. Yok.
Şaban abi senin var mı?
Ben şimdi şöyle söyleyeyim. Üstten ağrı bir kanal döşeyeceğim.
Tamam.
Plastik kanal.
Hı hı. Üstten kanal döşemeni çok tavsiye etmem Şaban Usta.
Kablo. Ya yok ya.
Gerekçesi şu, bu pompalar trifaze midir Akif Bey?
Evet.
Trifaze ise normal bir kanal yapıp onu da tavanın içine geç abi.
Yok, buraya tava atacağım zaten. Yok yok, şu şeyleri diyorum.
Kazanı mı?
Evet, kazanlar için diyorum.
Sen bilirsin.
Çünkü kazanlara ayrı ayrı geleceğiz ya.
Tabii tabii. Her birinin ayrı ayrı.
Bir tane tabii bir yüzlük kanal döşeyeceğim. Hepsini buradan tavaya aktaracağım. Tavadan hepsine çıkacağım.
Bunların içerisindeki normalde kontrol panelleri Siemens üzerinden ama tamamen yazılımı Türktür. ECA'nın yazılımıdır. Oldu ki sistem çalışırken kazanın bir tanesi iki tanesi arıza yaptı. Bizde sistem durmaz. Diğerleri devam eder.
Şey karşılar.
Yani arıza vermez sistem. Hani bir tane kazan arıza yaptı veyahut da şu oldu bu oldu, sistem durmaz. Devam eder. Yani bu arıza yaptıysa diğerine komut verir çalıştırır.
Tamam.
O yüzden tek tek istiyorum sigortayı. Bir kazanı kapatabiliriz.
Yani tamam, yok. Doğru.
Tamam.
Ya bir de şunu söyleyeyim. Buradan buraya verirsem fark eder mi yoksa
Hayır, boru buraya bağlı.
Neyi?
sinyali?
Yok, boru buraya bağlı olduğu için
Ha, bu buranın borusu buraya bağlı.
Tabii tabii.
evet.
Ha, buranın ha tamam.
Ben eşanjörden çıkan
Evet, tamam.
Ha.
taraf aldım.
Tamam.
Ha tamam.
Eşanjörden de maksimum en fazla 1-1,5 metre uzaklaşacağım ki şuradan ben okuma yapacağım.
Ben onun için
Yani benim mantığı şu. Daireye gönderdiğim su sıcaklığı hep standart olması gerekiyor ki insanlar duş alırken ısınma soğuma şikayeti yaşamasınlar.
yok, ben şey öğrendim.
Evet.
Buraya bağlı ya bu yöntem.
Bu buranın, o oranın.
Onun için ha, onun için şey yapıyorum.
Tamam.
Tamam, onda problem yok.
Eşanjörün üstünden çıkan buraya takılacak.
Hı hı.
Bilgin olsun. Yani şu.
Yani o üste takılacak.
Şu.
Aynen öyle.
Tamam, ben oraya kadar getiriyorum.
Ortadaki o. Evet, o kadar.
Oradan bu kazana baştakine.
Bunlar duman dedektörü mü?
Evet.
Yangın dedektörü mü?
Buradakinden de biri duman dedektörü, biri ısı dedektörü.
Gaz da isteyecek. Tamam. Bir de gaz için isteyecekler biliyorsunuz.
Gaz içini biz takacağız.
Tamam.
Getirdim de takmadım.
Bacanın raporu aldınız mı, bacanın raporu?
Tabii bacacıya ait o.
Bir tanesini kazanın bir tarafına yapıştırırsanız biz de görelim.
Tabii tabii olacak mecbur.
Bir tane etiket olacak, onu da yapıştırın, onu da görelim. Onun haricinde zaten
Hem bu baca için yapıştıracağız hem karşıki baca için.
havalandırma olayını nasıl yaptınız?
Buradan çıkacak üst havalandırma, alt havalandırma da buradan çıkacak.
Aha. Tamam.
Dışarı.
Egzoz ve temiz hava.
Evet evet. Temiz hava egzoz.
Tamam. Panon dışarıda olacak.
Pano dairesinde olacak yani.
Tamam.
Yani buranın arkası
Gayet güzel.
Pano dairesi.
elektrik dairesi.
Tamam.
Benim panolar orada hepsi.
Şeylere emniyet ventilleri takmamışsınız. Kazanlarınız kaç kilowatt?
150.
150 kilowatt. 150 kazanlarda emniyet ventilleriniz 6 bar olmak zorunda biliyorsunuz. Emniyet ventillerini herhangi bir gidere bağlayacak mısınız?
Hepsi burada gider çekildi hepsine. Yoğuşma gideri çektik ya.
Nötralizasyon tankının giderine bağlayamazsınız.
Yoğuna bağlamıyoruz.
Haricen bir gidere bağlayacaksanız şayet uç kısmını
Nötralizasyonu şöyle, nötralize ettikten sonra onu da aynı kanala bağlıyoruz.
tam siz arıttığınız suyu bağlayacaksınız.
Evet.
Orada bir sıkıntı yok. O hatta bağlayabilirsiniz ama yoğuşma giderlerine bağlamayın. Orada sıkıntı oluyor bize.
Yok, yoğuşma gider
Onları bağlamayı düşünmüyorum gerçi de.
Tamam. Emniyet ventiller boşta mı kalacak?
Boşta kalacak.
Tamam, herhangi bir sıkıntı yok. Olabilir. Eğer ki hani bazen bazı şeyler kazan dairesini kuranlar ayrı bir hat çekiyor. Emniyet ventillerini getirip direkt hatta bağlıyor. Biz genelde şey öneririz. Ucuna hani bir 15-20 ya açık kalması daha iyi tabii ki.
açık kalması daha iyi.
Onun amacı emniyet ventili. Bir arıza olduğu zaman suyu boşaltsın ki biz de görelim mantığı.
Hem biz görelim, bağladı mı gözükmüyor.
Evet. Bazıları şey yapıyor, işte gidere bağlıyor. Eğer gidere bağlayacaksınız diyoruz. Hani 20-30 santim gibi şeffaf boruyla bağlayın.
Şeffaf olur. Evet.
Çünkü parça en nihayetinde arızalanabilir. Direkt bağladıkları zaman su kaçağı olduğu zaman göremiyoruz.
Yok, bağladığım
Buranın yüksekliği 12 kat ya abi, 13 kat ya.
Hı hı. Hı hı.
6 bar yetecek mi buraya?
Şöyle plaka eşanjörünüz bizi kurtarıyor. Biz 6 barda çalıştırmayacağız ki bunu.
Ha pardon.
Siz burayı istediğiniz barda çalıştırabilirsiniz.
şimdi şöyle,
Ben burayı 1.5'da çalıştıracağım.
Anladım. Tamam, özür dilerim.
yani onu bağladığımız zaman
1,5, 2.
Biz bağlamamanız tarafıyız.
hani ben de bağlamıyorum çünkü sızdırdığını görseler dahi bu sefer umursamıyorlar yani.
Aynen öyle. Biz bağlamamanız tarafıyız onu.
Tamam.
Emniyet ventilleri açıkta kalması doğru olanıdır aslında.
Tamam.
Şöyle az önceki sorduğun soruya istinaden cevap vereyim. Telefonda da bu soruyu sormuştum size. Kaç kat orası? 11 kat dediniz. Kat aralığını 3 ile çarparız. 33 yapar. Ortaya nokta koyduğunuz zaman 3.3 barda çalışması gerekiyor.
Evet.
3.3 barda çalışırken de sınırdır bu. Siz bunu en yukarıya pompaladığınızda pompalı inverter'e geldiğinde bu 6 bara dayanır. Sistem çalışmazdı. Şayet siz buraya denge kabı koysaydınız.
Evet.
O yüzden doğru olanı yapmışsınız, plaka eşanjör. Ben kazanları 1.5 barda çalıştıracağım. Buradan sonraki suyu siz isterseniz 5-6 bar verebilirsiniz. Hiçbir sıkıntımız yok.
Anladım.
Yani sistemi doğru olanı kurmuşsunuz siz.
Mevcut sistemde zaten burada şey gözüküyordu, eşanjör gözükmüyordu.
Denge kabı mı?
Denge kabı, biz bunu tercih ettik.
İşte siz doğru olanı yapmışsınız burada.
Evet.
Kesinlikle orada sıkıntı yaşardınız. Bu defa ne yapacaktı?
Tabii.
Emniyet ventillerinden akıtmaya başlayacaktı. Cihazlar yüke binecekti. Bu defa problem olacaktı. Doğru olanı yapmışsınız.
Ya şimdi buraya verdiğimiz su barını
Hayırdır? Söyle.
bina tarafına veremiyoruz. İlla ki o taraf yüksek olması lazım.
Tabii yani 11 kat 3.3 barda çalışacak. Pompaların verdiğiyle en azından 1.8 bar yükselse 6 barlara gelir bu.
Hı hı.
Zaten biz kabul etmeyecektik. Olmaz diyecektik. Burayı dönüştürüp. Bu defa problem olacaktı.
Evet.
Durum bu şekilde.
Tamam.
Sormak istediğiniz, aklınıza takılan bir şey olursa.
Siz heyecandan mı gelmiş oldunuz?
Evet heyecanla. Şeyleri, genleşme tanklarını göremedim ama.
Şurada gelin abi.
Şimdi bu kombi tarafı genleşme tanklarımız bu tarafta.